Her yıl binlerce hektar ormanımız yangınlar yüzünden küle dönüyor. Bu durum çevre ve insan sağlığını tehdit ediyor. Türkiye Diyanet Vakfı olarak bizler ülkemizin bu sorunlarla karşı karşıya kalmaması için ülkemizin dört bir yanını bir iyilik, bir fidan projemiz kapsamında ağaçlandırıyoruz. Gelecek nesiller için yeşil bir dünya bırakmak bizim elimizde. Unutmayın, küçük bir fidan bile büyük bir ormanın başlangıcı olabilir ve her bir fidan yarının umut dolu yeşil ormanlarına dönüşebilir. Daha yeşil bir dünya bırakmak için tüm vatandaşlarımızı duyarlı olmaya çağırıyoruz. Gelin hep birlikte doğaya olan borcumuzu ödeyelim. Bir iyilik, bir fidan.